Milli Eğitim Bakanlığı yurt dışında görevlendirilecek okutman ve öğretmenlerin mesleki yeterlilik sınavı 2 Nisan 2023 Mesleki Bilgiler. Soru 1. Dil sınavından çok yüksek bir puan almıştım. Yabancı dilde yazılmış birçok makale ve kitap okumuştum. Gel gör ki yurt dışı görevime başlayacağım ülkeye giriş yaparken görevlinin soruları karşısında kala kaldım. Görevlinin hiçbir cümlesini anlayamadım ve cevap veremedim. Pratik yapmanın ne kadar önemli olduğunu oracıkta anladım. Bu parçada aşağıdaki öğretim ilkelerinden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? A. Basitten karmaşığa, B. Öğrenciye görelik, C. Yaparak yaşayarak öğrenme, D. Ekonomiklik. Doğru cevap C. Yaparak yaşayarak öğrenme. Soru 2. Okul öncesi öğrencilerin sınıfları renkli görsellerle donatılmış, çoğunlukla halı ile kaplı, oturma minderlerinin olduğu oyun alanı şeklindedir. İlkokul ve ortaokullarda ise sınıflar daha formel yapıda, öğrencilerin sınıf tahtasını veya öğretmeni görebileceği, dikkat dağıtmayacak sadelikte düzenlenir. Bu parçada söz edilen durum aşağıdaki öğretim ilkelerinden öncelikle hangisiyle açıklanır? A. Ekonomiklik, B. Öğrenciye görelik, C. Bilinenden bilinmeyene, D. Somuttan soyuta. Doğru cevap B. Öğrenciye görelik. Soru 3. Tarih öğretmenimiz sınıfın kapısında belirdi. Onu görür görmez ayağa kalktık. Sonra birden yüksek sesle "Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber" dizelerini okudu. Hepimiz merakla öğretmenimize bakarken, evet arkadaşlar, bu ders tarihimizdeki en önemli olaylardan biri olan Çanakkale Savaşı'nı işleyeceğiz dedi ve derse başladı. Tarih öğretmeninin ifadeleri Gagne'nin öğretim durumları modeline göre aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmeye yöneliktir? A. Ön bilgileri hatırlatma, öğrenmeye rehberlik etme. B. Dikkat çekme, hedeften haberdar etme. C. Uyarıcı materyalleri sunma, transferi sağlama. D. Davranışı ortaya çıkarma, dönüt sağlama. Doğru cevap B. Dikkat çekme, hedeften haberdar etme. Soru 4. Ringelmann etkisine göre grubun büyüklüğü arttıkça grup çalışmalarında bireyler daha düşük performans gösterme eğiliminde olabiliyor. 2 kişilik gruplarda bireyler %93, 3 kişilik gruplarda %85 performans gösterirken 8 kişilik gruplarda bu oran %49'a düşebiliyor. Başka bir deyişle grup büyüklüğü arttıkça sosyal kaytarma olasılığı daha da artıyor.
Bu parçada grup büyüklüğünün işbirliğine dayalı öğrenmenin hangi ögesi üzerindeki etkisi vurgulanmaktadır? A. Başarı için eşit şansa sahip olma. B. Grup amaçlarına sahip olma. C. Bireysel sorumluluğu gerekli kılma. D. Rekabetçi öğrenme ortamı oluşturma. Doğru cevap C. Bireysel sorumluluğu gerekli kılma. Soru 5. Sherlock olay mahallinde hiçbir delili gözden kaçırmazdı. Birçok dedektifin fark edemediği küçük delilleri görür ve anlamlandırırdı. Delillerin bulunduğu yerde yaşananları sanki o an oradaymışçasına neden sonuç ilişkisi kurarak tespit eder ve zihninde tasarlardı. Küçük ipuçlarından yola çıkarak akıl yürüterek olayları çözmek onun işiydi. Çoklu zeka kuramına göre bu parçada Sherlock'un hangi zeka alanlarına yönelik özellikleri vurgulanmaktadır? A. Sosyal görsel, B. Öze dönük sözel, C. Görsel mantıksal, D. Bedensel sözel. Doğru cevap C. Görsel mantıksal. Soru 6. 1. Üst düzey bilişsel hedeflerin kazandırılmasında yetersizdir. 2. Ön öğrenme eksikliklerinin bulunduğu gruplarda uygulanması güçtür. 3. Öğrenciler süreçte yeterince aktif olmadığından öğrenmelerin kalıcılığı azalabilir. Numaralanmış sınırlılıkların ait olduğu öğretim stratejileri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? A. 1 buluş, 2 sunuş, 3 araştırma inceleme. B. 1 buluş, 2 araştırma inceleme, 3 sunuş. C. 1 sunuş, 2 buluş, 3 sunuş. D. 1 sunuş, 2 sunuş, 3 buluş. Doğru cevap C. 1 sunuş, 2 buluş, 3 sunuş. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi tam öğrenme modeline göre duyusal giriş özellikleri kapsamında bir değişkendir? A. Bir eserin üslubundan hangi yazara ait olduğunu fark etme. B. Deney sırasında alınacak önlemleri sırasıyla belirtme. C. Ülke bayraklarını ait olduğu ülkenin ismiyle eşleştirme. D. Yabancı dil öğrenmeye yatkın olduğuna inanma. Doğru cevap D. Yabancı dil öğrenmeye yatkın olduğuna inanma. Soru 8. Aşağıdaki öğretmen uygulamalarının hangisi sunuş yoluyla öğretim stratejisine uygun değildir? A. Öğrencilerin ön bilgilerini harekete geçirmek. B. Öğrencilere konuyla ilgili çok sayıda örnek sunmak. C. Tümden gelim yoluyla öğrencilerin anlamlı öğrenmelerini sağlamak. D. Öğrencilerin ilke ve genellemelere kendilerinin ulaşmasını sağlamak.
Doğru cevap D. Öğrencilerin ilke ve genellemelere kendilerinin ulaşmasını sağlamak. Soru 9. Öğretim görevlisi Zeynep Hanım akademik bildirisini ikinci oturumda dinleyicilere sundu. Sunumunun ardından dinleyicilerin çalışmasıyla ilgili sorularını yanıtladı. Oturum başkanının Zeynep Hanım'ın çalışmasıyla ilgili genel değerlendirilmesiyle süreç tamamlandı. Bu parçada geçen süreç aşağıdaki öğretim tekniklerinden hangisine daha uygundur? A. Münazara, B. Sempozyum, C. Kollegium, D. Panel. Doğru cevap B. Sempozyum. Soru 10. Bir öğretmen kek yapımı için gerekli tüm malzemeleri hazırlamış ve video kaydı alarak tüm aşamalarıyla kek yapımını kendisi de bir yandan kekini yaparak anlatmıştır. Daha sonra bu video kaydını öğrencilerine iletmiş ve istedikleri zaman bu videoyu izleyerek tek başlarına kek yapabileceklerini belirtmiştir. Bu parçadaki öğretim uygulaması aşağıdaki teknik veya yöntemlerden hangisine daha uygundur? A. Gösteri, B. Mikro öğretim, C. Benzetim, D. Örnek olay. Doğru cevap A. Gösteri. Soru 11. Öğrencilerinin üst düzey düşünme becerilerini geliştirmeyi amaçlayan bir öğretmenin aşağıdaki sorulardan hangisini kullanması beklenmez? A. Otomobillerde konforu artırmak için ne gibi donanımlar tasarladınız? B. Mobil bankacılık teknolojisini riskler ve fırsatlar kapsamında nasıl değerlendiriyorsunuz? C. Paketlenmiş gıdaların insan yaşamı üzerindeki olumsuz etkilerine yönelik sebepleriyle birlikte hangi kanıtlar sunulabilir? D. Uluslararası eğitim araştırmalarına destek veren ve çalışmalarda doğrudan görev alan kuruluşlar hangileridir? Doğru cevap D. Uluslararası eğitim araştırmalarına destek veren ve çalışmalarda doğrudan görev alan kuruluşlar hangileridir? Soru 12. Bir akademisyen bilimsel araştırma yöntemleri konusunda gerçekleştireceği etkinlik için sınıfa 3 masa kurmuştur. Öğrencilerden birinci masada bilgisayardaki bir verinin analizini yapmalarını, ikinci masada tutum ölçeği için madde yazmalarını, üçüncü masada bir araştırma bulgusunu yorumlamalarını istemiştir. Gruplar tüm masalarda sırasıyla çalışarak diğer grupların çalışmalarına katkı sağlamıştır. Tüm grupların 3 masada da çalışmasıyla etkinlik sonlandırılmıştır. Buna göre akademisyenin dersinde kullandığı öğretim yöntem veya tekniği aşağıdakilerden hangisidir? A. İstasyon, B. Eğitsel oyun, C. Örnek olay, D. Akvaryum.
Doğru cevap A. İstasyon. Soru 13. Bir öğretmenin öğrencilerin bir konu hakkındaki ön bilgilerini hızlıca yoklaması veya işlenilen konuların anlaşılıp anlaşılmadığı hakkında dönüt sağlaması için aşağıdaki tekniklerden hangisini kullanması daha uygundur? A. Soru cevap, B. Yaratıcı drama, C. Proje tabanlı öğretim, D. Anlatım. Doğru cevap A. Soru cevap. Soru 14. Aşağıdakilerden hangisi yapılandırmacı yaklaşıma uygun bir öğretmen ifadesi değildir? A. Öğrencilerimin gerçek yaşam deneyimleriyle öğrenmesine öncelik veririm. B. Bilginin birincil ve tek kaynağı ders kitaplarıdır. C. Öğrencilerin öğretim sürecinde sorumluluk almasını ve kendi başına karar verebilmesini teşvik ederim. D. Okul, öğrencileri heyecanlandıran ve harekete geçiren bir araştırma yeridir. Doğru cevap B. Bilginin birincil ve tek kaynağı ders kitaplarıdır. Soru 15. Öğrencilerin gerçek yaşamda karşılaşabilecek bir soruna çözüm üretmek amacıyla grupla çalışma planı oluşturma ve grup içerisindeki görev paylaşımına uygun çalışma yapma konusundaki yeterliklerini iyileştirmeyi hedefleyen bir öğretmenin aşağıdaki öğretim modellerinden hangisini kullanması beklenmez? A. Proje tabanlı öğretim, B. Probleme dayalı öğrenme, C. Programlı öğretim, D. İşbirlikli öğrenme. Doğru cevap C. Programlı öğretim. Soru 16. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre özürsüz olarak bir yılda toplam 20 gün göreve gelmemek fiilini işleyen devlet memuruna verilmesi gereken ceza aşağıdakilerden hangisidir? A. Aylıktan kesme, B. Kademe ilerlemesinin durdurulması, C. Meslekten çıkarma, D. Devlet memurluğundan çıkarma. Doğru cevap D. Devlet memurluğundan çıkarma. Soru 17. 1. Sözleşmeli personel, 2. Yarı zamanlı personel, 3. Fahri personel, 4. İşçiler. Yukarıdakilerden hangileri 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda öngörülen istihdam şekillerindendir? A. 1 ve 2, B. 1 ve 4, C. 2 ve 3, D. 3 ve 4. Doğru cevap B. 1 ve 4. Soru 18. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yönetmelikle düzenlenemez? A. Okul öncesi eğitim kurumlarının nerelerde ve hangi önceliklere göre açılacağı. B. İlköğretime başlaması gereken çocuğun gelişim durumuna bağlı olarak okula erken başlaması veya kaydının ertelenmesiyle ilgili hususlar.
C. Güzel sanatlar eğitimi verecek kurumların kuruluş, işleyiş ve yetiştirme ile ilgili esasları. D. Mesleklerin kademeleri ve her kademenin ünvanı, yetki ve sorumlulukları. Doğru cevap D. Mesleklerin kademeleri ve her kademenin ünvanı, yetki ve sorumlulukları. Soru 19. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi bir yükseköğretim kurumu değildir? A. Konservatuar, B. Meslek Yüksek Okulu, C. Uygulama ve Araştırma Merkezi, D. Akademi. Doğru cevap D. Akademi. Soru 20. 5682 sayılı Pasaport Kanunu'na göre gümrük kapılarının açılışında aşağıdaki bakanlıklardan hangisinin görüşü alınır? A. Dışişleri, B. Milli Savunma, C. İçişleri, D. Hazine ve Maliye. Doğru cevap C. İçişleri. Soru 21. 5682 sayılı Pasaport Kanunu'na göre Türkiye Cumhuriyeti sınırlarından her nasılsa pasaportsuz olarak girmiş olan vatandaşlara aşağıdaki yaptırımlardan hangisi uygulanır? A. Hapis cezası, B. İdari para cezası, C. Vatandaşlıktan çıkarma cezası, D. Adli para cezası. Doğru cevap B. İdari para cezası. Soru 22. Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında bir numaralı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre öğretmenlerin emeklilik işlemleri ilke olarak hangi aylar içerisinde yapılır? A. Şubat Mart, B. Mayıs Haziran, C. Haziran Temmuz, D. Ağustos Eylül. Doğru cevap C. Haziran Temmuz. Soru 23. Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında bir numaralı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre her kademedeki öğrencilere yönelik dernek ve vakıflar ile gerçek ve diğer tüzel kişilerce açılacak veya işletilecek yurt, pansiyon ve benzeri kurumların açılması, devri, nakli ve kapatılmasıyla ilgili esasları belirlemek ve denetlemekle görevli Milli Eğitim Bakanlığı Hizmet Birimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü, B. Hukuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü, C. Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü, D. Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Doğru cevap A. Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü. Soru 24. 2003 Taksim 5753 tarih ve sayılı Bakanlıklar Arası Ortak Kültür Komisyonu'nun çalışma esas ve usulleri ile bu komisyon tarafından yurt dışında görevlendirilecek personelin nitelikleri ile hak ve yükümlülüklerinin belirlenmesine ilişkin karara göre aşağıdakilerden hangisinin temsilcisi Bakanlıklar Arası Ortak Kültür Komisyonu'nda yer alır? A. Kültür ve Turizm Bakanlığı, B. İçişleri Bakanlığı, C. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, D. Ticaret Bakanlığı. Doğru cevap A. Kültür ve Turizm Bakanlığı. Soru 25. 2003 Taksim 5753 tarih ve sayılı Bakanlıklar Arası Ortak Kültür Komisyonu'nun çalışma esas ve usulleri ile bu komisyon tarafından yurt dışında görevlendirilecek personelin nitelikleri ile hak ve yükümlülüklerinin belirlenmesine ilişkin karara göre aşağıdakilerden hangisi yurt dışında görevlendirilecek personelde aranacak şartlardan değildir? A. En az ön lisans düzeyinde öğrenim görmüş olmak. B. Hizmetin gerektirdiği temsil yeteneğine sahip bulunmak. C. Son 10 yılda hakkında disiplin soruşturması açılmamış olmak. D. Yurt dışında görevlendirileceği alanda en az 5 yıllık mesleki tecrübeye sahip olmak. Doğru cevap C. Son 10 yılda hakkında disiplin soruşturması açılmamış olmak.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.